Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin merak edilen yirmi yedinci bölümünden yepyeni kamera arkası görüntüler getirmeye devam ediyoruz. İşte muhteşem kadronun, muhteşem oyuncuların birbirinden güzel fotoğrafları. yirmi yedinci bölüm fragmanından sonra herkes çok heyecanlı ve fanlar biraz da tereddütlü. Çünkü Eda ve Serkan evleniyor ve akıllara gelen soru, acaba dizimiz final yolunda mı ilerliyor? Şimdilik final yok arkadaşlar, içiniz rahat olabilir. Şimdilik öyle bir şey yok. İlerleyen haftalarda yaşayıp göreceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımı desteklemeyi unutmayın. Şimdilik ise hoşça kalın.